Ceyda bir ben okuyayım sonra sen oku.
Bayağı zor soruyor.
Bekle dur. Yukarıdaki. Evet. <laughs> Biraz zor olabilir. Lütfen iyi bak.
Evet evet.
Tamam.
<laughs> Yukarıdaki birinci ve ikinci satırda satır, a- sayılar arasındaki bir birebir eşleşmeye göre soru işaretleri hangisi gelir? Bayağı zor olacak. <laughs>
bir olmuş, dört olmuş, altı olmuş, dokuz olmuş, on dört olmuş. Alttakiler de iki, altı, dokuz olmuş ve bilmiyoruz.
Şimdi bire dört ekleyince üç olur. üç ekliyor, iki ekliyor, üç ekliyor, beş ekliyor.
Buradaki cümleye dikkat et, tamam mı? Birinci ve ikinci satırlarda birbirini. Vallahi mı?
Altı,
Vallahi mı? Olabilir. Hadi bul bu sefer var ya. Zıplayacağım, zıplayacağım. E, hadi canım dur bir dakika dur dur. Öyle ezbere gitmiyorsun. <laughs> Acaba artmış mı? Bir kontrol et. <laughs> E, ne hemen gitmiş gitmiş. Bak bakalım gitmiş mi? Tamam.
iki artmış cidden. üç artmış.
Cidden vallahi.
dört artmış. beş artacak, on dokuz.
Vallahi çözdüm. Aferin kız sana. Helal be. İşte bu. Dı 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 dı.